Merhaba herkese. Bugün Babune Zombisi oynuyoruz. Ama Babune Zombisi'nin bugün evinden kaçacağız. Daha değişik. Babune Zombisi'nin bugün evinden kaçacağız. Bu da açık açık açtık. Kapatalım ışığı. Aç ışığı abi. Daha rahat gözüküyor. Tamam. Bunlar alınmıyor mu ya? Abi. Evet, yanında Ahmet Bilge var.
Merhaba arkadaşlar.
Ahmet Bilge, oyunu oynamak ister misin? Şimdi bu kapıyı açmamız lazım.
Ver bakalım bir. Şimdi şöyle baktığım zaman
Bizim babune zombisi nerede? Ana kapı var. Açıldı. Tamam. Anam, babune zombisi. Zombi babune bak. Bu oyunda silah yok, öldüremeyiz. Kaçmamız lazım çünkü bu oyunda silah yok, öldüremeyiz. Ahmet Bilge. Hmm. Ahmet Bilge. Bu oyunda ateş etme tuşu yok söyleyeyim.
buraya böcek
Bir bu oyunda silah yok. Çabuk al onları, yeşil yanan şeyleri.
alacağım tabii. Kamera varmış.
Aha.
Kamera bir de buraya doğru mu geliyor yoksa? Evet, bu
Işığı kapat. Kameradan bak. Kameradan bak.
geri gidiyor.
üç, dört, beş, altı. Hiçbir yerde gözükmüyor çocuk.
Şimdi şöyle.
Anacığım.
Korktum.
Ben de korktum ya, o ne?
Neden korktum?
Sen senin ben de korktum, o neydi ya? Ben aslında yani senin kadar korkmamış olabilirim de. Yani ben senden küçüğüm ama senin kadar korkmamış olabilirim de. Yine de yani kork.
Bir anda arkama bir bir şey bağırıyor.
Yatağın altında mıyız? Evet. Yatağın altındayız. Bak buraya saklanabiliriz. üç, dört, altı, beş, dört,
Kamera bire bir daha bak. Bizim geçeceğimiz yer orası çünkü. Evet, herhangi bir şey yok gibi gözüküyor.
ikide. ikide de bir şey yok. üçte. üçte de şuralarda olabilir.
Tamam, hadi gidelim şeyler.
Ya, vallahi şurada bu oyun koskoca adamı korkuttu ya. Şurada çocuk korkmuyor, adam korkuyor. Bak şimdi atma var mı bu oyunda, atma tuşu bakalım. Şurada mı? Bu ne? Ah, atma tuşu. Ana bu ne? Çanta. Bir şey gibi bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Ah mı?
Tablet, flashlight. Ne, ne yazdığını okuyamadım buradan. Darts mı ne yazıyor ya? Bir versene bir şey bakacağım.
Tamam. Ama nasıl ağzını açtı? Benden daha büyük ağzı var.
Burası ilk geldiğimiz yer. Burada da zaten yakalandık sanırım. Ha, bu ne?
Onu şey şey şifre.
Ee, şey, bir şey eksik bize şu an. Oo.
Ana, o seni yemedi. Kameramız var şu an.
Şöyle sakin bir yerde kameraya bakayım. Hadi dön, hadi dön.
Feneri aç, feneri.
Ne oluyor?
Feneri aç. Ah bir şey yok.
Işık niye bu kadar kötü şu an?
Oyunda, oyunda bir, bir şey var. Çok karanlık oyunda. Bazı oyunlar bundan kat kat daha karanlık, biliyor musun? Ve korku oyunları. Yani bundan sen bu seni korkuttuysa senden senin on kat korkacağın oyunlar gibi şeyler. Ki ne diyor bu? Bak. Bence bu hep bak buralarda geziyor. Hep bu koridorda. O, oyun da amma zor. Ve oyundaki kişi senin nasıl bir ağzını açıyor ya? Ha, bundan büyük oğlum. Fırın gibi ağız böyle seni yiyebiliyor yani. Fırın gibi ağız. Al.
Bu seferki babuna zombiler daha tehlikeli.
Ana feneri attık. Attık feneri. Feneri attık da gene ışık var. Tamam. Tam uygun yerde kameraya bakayım. Bak.
Oo, sürü halinde geldiler.
Kameradan görüyorum.
İki kişiymiş.
Bak biz şu odadayız bak. Tespit et bak şu odadayız biz. Ahmet. Biz şu odadayız.
Hmm.
Şu iskemlenin arkasındaki odadayız biz. Bizim odadan geçtiler. Bakalım başka bir, başka bir yaratık var mı? İkiye, üçe, dörde. Bak. Üç çok tehlikeli çünkü bu karanlık yerde oluyor ya. Bir. Birden gitmişler. İki. İkiden gitmişler. Üç. Üçten gitmişler. Dört. Dörtten gitmişler. Beş. Beşten gitmişler. Altı. Altıdan da gitmişler. Ama bak görüyor musun? Bak. Bak. Ana baksana şuna.
Bu hemen öldürüyor.
Buna bir şey. Bunun adı ne söyleyeyim mi?
Ne?
Babune zombisi. Babune zombisi ne o? O yerde sürünen de Babune zombisinin hayvanı deniyor. Onun adı da öyle. Onun adı da öyle. Sen oynamak ister misin?
Tamam. Ne yapıyorsun şu an? Ne yapıyorsun? Ahmet.
Doluşuyorum.
Direkt seni... Ö Anam.
Bütün babuneler de buraya geldi.
Yatağın altına gir.
Kapı açılmıyor.
Ba- bu babunenin evcil hayvanı deniyor buna. Babune o direkt seni yiyen babune. Kameradan bak nerede.
Peşimizde kimse yok galiba.
Tamam, kameradan bak o zaman sakinse. Bir iyi. İki güzel.
Bir dakika şuraya gideyim. Bir şey deneyeceğim.
Anam. Ne deneyeceksin oğlum? Bu seni yer.
Ah yanlış yaptım bir dakika. Hadi hadi gel.
Fake mi atacağım?
Hadi. Kapıyı açabiliyor mu?
Adam. Hayır.
Oo. Aa.
Ana, ana baba. Pü pü pü.
Kapı açılmıyor. Oğlum ne yaptın?
Altıma edeceğim bak. Gene mi seni yedi şu şey? Bir diyor. Bir diyor. Tamam. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Görüşürüz de bakayım.
Görüşürüz.
Tamam.